Değerli basın mensupları, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Engin Altay ve değerli milletvekillerimizden oluşan heyet, Barolar Birliği'mizde bizleri ziyaret ettiler. Ziyaretimizin konu başlıkları başta yargı bağımsızlığı ve yargı tarafsızlığı, daha doğrusu hukuk devleti olmaktan uzaklaşma konusunda yaşadığımız sorunlar, bu temelde savunmanın bağımsızlığına dönük saldırılar ve avukatların yaşadığı sosyoekonomik sorunlar, avukata dönük şiddet ve son dönemde artan avukat intiharları ve bu konular kapsamında çözüm önerilerini tartıştık. Öncelikle ifade etmek isterim ki Anayasasının ikinci maddesinde hukuk devleti olduğu yazan ülkemiz maalesef ki yargı bağımsızlığının ve tarafsızlığının yitirilmesiyle hukuk devleti olma çizgisinden hızla uzaklaşmıştır. Bu kapsamda yargı kararlarının uygulanması veya uygulanmaması tartışılamaz olmakla birlikte bu kararlar eleştirilemez değildir. Özellikle pazartesi günü verilen ve kamuoyunda Gezi davası olarak bilinen davanın kararı vicdanları yaralamıştır. Başından sonuna iki bin on yedi yılında soruşturma süreciyle başlayan bu yargılamanın içerisinde yaşanan gerek usul gerekse esasa ilişkin hataları özetlemeye kalkışsak burada saatler sürer. Ancak kısaca ifade edecek olursam, beraat kararı verildikten sonra hiçbir delil eklenmediği halde cezalandırma kararı verilmiş olması, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmaması, tutuklama için hiçbir gerekçe olmadığı halde haksız gerekçelerle ve keyfi bir tutumla tutuklama kararları verilmesi, yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını son derece tartışılır hale getirmiştir. Konuya ilişkin ayrıntılı olarak Türkiye Barolar Birliği düşüncelerini basın açıklamasıyla kamuoyu ile paylaşmıştır. Buradan bir kez daha ifade etmek gerekirse, Türkiye'nin acilen anayasal, demokratik hukuk devleti çizgisine geri girmesi gerektiği yönündeki uyarımızı buradan tekrarlamak istiyorum. Bu vesileyle bugün savunma makamının çatı örgütü olan Türkiye Barolar Birliği'nin yargı ve savunmanın durumuyla ilgili konularda görüşlerini alan, fikir alışverişinde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli Hazirun'una huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle bizi kabul ettiğiniz için. Ee, daha bu ay iki avukat kardeşimizin intiharı, avukatların sorunlarıyla ilgili Türkiye'de büyük bir sıkıntı olduğunun çok reel bir göstergesi. Türkiye'de yaklaşık yüz altmış beş bin avukatımızın, ki çok önemli bir görev ifa eden avukatlarımızın meslekle ilgili, e, yargıyla ilgili sorunları noktasında parti olarak çatı örgütlerinden, Türkiye Barolar Birliği'nden karşılıklı fikir alışverişinde bulunarak ne yapabiliriz noktasında güzel bir değerlendirme yaptık. Bir yandan avukatların içinde bulunduğu vahim tablo gündemimizdeyken elbette şüphesiz ziyaretimizin e, ana gerekçesi pazartesi gün İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde yaşanan vahim, hukuk adına vahim trajik e, tablodur. Değerli basın mensupları, kötü örneklerin en kötüsünü pazartesi günü İstanbul on üç Ağır Ceza'da yaşadık. Sayın Başkan söyledi. E, bu karar kesinlikle bir siyasi bir karardır. Ve bu karar göstermiştir ki yönetenlerin muhalefete tahammülleri kalmamıştır. Bu karar göstermiştir ki yönetenler için artık demokrasi bir tepki ve protesto rejimi değildir. Ama bizim için demokrasi ve dünyadaki bütün örneklerde olduğu gibi bir tepki ve protesto rejimi olarak sürecek. Ve demokrasimiz er geç kazanacak. Herkesin içinin de rahat olmasını isterim. Bir şeyin altını çizmem lazım. Bir yerde adliyenin olması orada adaletin olduğu anlamına gelmez. Bu meseleye böyle bakıyoruz. Ve e, mahkemeye siyaset girerse de adalet kalmaz. Tıpkı ibadethaneye siyaset girerse ibadet kalmayacağı gibi. Değerli arkadaşlar, olayın hikayesini artık anlatmaya gerek yok. Beraat verilen bir davada Sayın Başkan'ın söylediği gibi yeni hiçbir delil yokken, muhalefet e, karşı yazan hakimin söylediği gibi dinlemeler hukuksuz ve dosyada hiç delil yokken ağırlaştırılmış müebbet verilmesi hadisesi bana şunu hatırlattı. Biz Ergenekon ve Balyoz davalarını FETÖ projesi olarak bilir idik ama görüyorum ki aynı projeksiyon AK Parti tarafından mükemmel bir şekilde uygulanabiliyor. Ama unutulmaması gereken bir şey var. Ergenekon ve Balyoz Kumpas davalarında müebbet, Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı da müebbet ce- ceza almıştır. Bu davalarda müebbet hapis cezası alanlar şimdi dışarıda özgür. O cezayı verenler ya kaçak ya cezaevinde. İstanbul on üç Ağır Ceza'nın da böyle bir duruma düşmesini istemem. Ben yargının bu böyle bir tablo içine düşmesini aslında istiyorum. Herkes emin olsun. Yargı eliyle muhalefeti sindirmek diktatörlerin son numarasıdır ve faydasızdır. Biber gazları, plastik mermiler, coplar, tazikli sular yetmedi beyefendiye. Şimdi diyor ki muhalefet yok.
Gezi paranoyası Erdoğan'da tam gaz devam ediyor. Ama şunu herkesin ve kendisinin bilmesini isterim. Sekiz kişiyi cezaevinde tutarak milyonları susturamazsın. Gezi'de milyonlar vardı. Gezi milyonlarındır. Bu tavır, bu tablo şunu sağlayacak. Gezi milyonlarındı, Gezi on milyonların olacak Erdoğan, bunu unutma diye e, düşünüyorum. Kesinlikle şunu söylememiz lazım değerli arkadaşlar. Mahkeme kararlarının meşruiyeti kamu vicdanındaki karşılığı kadardır. Ve bu kararın, bu ucube kararın kamu vicdanında bir karşılığı, doğruluk anlamında bir karşılığı yoktur. Değerli arkadaşlar, şunun altını çizmek isterim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve e, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayan hakimlerin ödüllendirildiği bir yargı sisteminde etin değil tuzun koktuğu yerdeyiz. Böyle bir sistemden adalette beklemiyoruz. Her şeye rağmen Türkiye'de demokrasinin yanında olan, yargının üç ayağından biri olan Türkiye Barolar Birliği'ni demokrasimiz ve hukukumuz içinde bir güvence olarak, bir umut kaynağı olarak gördüğümüzün de altını çizmek istiyorum. Ve bugünlerde yargının siyasetin sopası, giyotinine dönüştüğü bugünlerde Türkiye Barolar Birliği'nin bağımsız ve özgür duruşu Türk demokrasisi adına hepimizi umutlandırması gereken bir tutum ve durumdur. Nice badireler atlatan demokrasimiz ağır tehdit ve tehlike altındadır. Çok açık söylüyorum. Yürütme, yürütme organı marifetiyle Türkiye demokrasisi çok ağır bir tehdit ve tehlike altındadır. Ancak herkesin ve milletimizin demokrasimize sahip çıkması bir zorunluluktur. Herkesi demokrasiye sahip çıkmaya çağırıyoruz. Ama herkesi ve herkes bilsin ki gün namuslular için cesaret günüdür. Teşekkür ederim.
Efendim, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bir açıklama yaptı Gezi kararı ile ilgili. Türk yargısı, Türk yargısı bağımsızdır. Herkesin mahkemelerin kararına saygı duyması gerektiğini söyledi. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Ee, mahkemeler bağımsız ise Anayasa Mahkemesi de mahkeme, Anayasa Mahkemesi'ne uymam, kararına uymam diyen Erdoğan'a önce bu çağrıyı yapsın. Sonra bize çağrı yapacak bir haddi ve yüzü var ise bize bir çağrı yapar. Erdoğan'ın bu kararla ilgili, Bekir Bozdağ şunu hemen söyleyeyim, bir manevrayla beraatte kalktılar sözünü ne zaman söyledi? on dokuz Şubat iki bin yirmide. Ve sonra B A M beraat kararını bozdu. Mahkeme, talimatla alınmış mahkeme kararlarına saygı duymuyoruz. Bu kadar net, bu kadar açık.
Ben bir soru da e, ben sormak istiyorum Sayın Gelişme. Adalete yönelik eleştirileriniz oldu. Adalet Bakanı'ndan Randevu istediniz mi bir görüşme e, talebinde bulunmayı düşünüyor musunuz?
Bizim e, Sayın bir önceki Adalet Bakanımızın değişikliğinden sonra Bakan Bey'le bir görüşmemiz oldu. Ee, tabii bir nezaket ziyareti ve daha çok avukatların sorunlarına ilişkin bir görüşmeydi. Ee, özellikle bu son süreçte yaşanan e, gelişmelerden sonra tekrar bir randevu talebimiz muhakkak ki olacak. Biz bir hukuk kurumuyuz. Biz bir hukuk kurumu olarak doğru bildiğimiz gerçekleri ilgili olan kurumlara ve bürokrasiye aktarmakla ve kamuoyunu bilgilendirmekle görevliyiz. Bu anlamda ilk soruya da gelecek olursak, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı sadece söylemle değil, insanların sokakta yürürken kendilerini bir hukuki güvenlik içerisinde hissetmeleriyle söz konusu olabilir. Ayrıca e, mahkeme kararları az önce de ifade ettiğim üzere eleştirilemez değildir. Özellikle Gezi davasındaki gibi içerisi başından sonuna soru işaretleriyle dolu olan bir yargılama süreci tabii ki en başta bir hukuk kurumu olarak Türkiye Barolar Birliği tarafından eleştirilebilir bir karardır.
Efendim, benim de sorum olacak ama bu kararla Gezi'ye katılan herkese soruşturma açılmış olur mu?
Erdoğan'a bir tavsiyem var. Eğer bu kafayla gidecekse elli milyonu içine alacak bir hapishane yapsın kardeşim. Sorunun cevabı bu. Çok teşekkürler arkadaşlar.